Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Şimdi bu benim kanalımın ilk videosu olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, ilk başta kendimi sizlere tanıtayım. Adım Gizem, soyadım Güneş. Türkçe öğretmenliği öğrencisiyim. üçüncü sınıfa geçtim. Ee, aslında bu kanalın da konusu olan K P S S'ye çalışmaya başladım ve K P S S'ye çalıştığım zaman dilimlerini sizlerle beraber paylaşmak istedim. Umarım sizler de beni izlerken eğlenir ve beraber ders çalışırız güzel bir şekilde. İlk girişimizde atanırız inşallah. Ve bunlar da bizim için böyle güzel tatlı anılar olarak kalırlar. Evet gençler, şimdi kendimi tanıttım ve bugünden çekmeye başlayacağım zaten videolarımı. Bugün sizlerle neler yapacağız hemen ondan bahsedeyim. Bugün sizlerle e, gelişim psikolojisi ve program geliştirme konusu yeni konularına geçtim. Yeni konularını çalışacağım ve bunu sizlere aktaracağım. Şimdi gelişim psikolojisinde işte psikolojinin babası Piaget'e geçmişiz. Bilişsel gelişim. Program geliştirmede kime geçmişim? Hemen bakayım. Daha doğrusu hangi konuya geçmişim? Programın hazırlanması konusuna geçmişim. Evet. Şimdi bugün bu konulara çalışacağız dediğim gibi. Ve bu çalıştığım zaman dilimlerini de zaten sizlerle paylaşacağım. O yüzden şimdilik bu kadar benden. Birazdan tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve başlıyoruz. Gözüküyor değil mi? Heh, kronometreyi başlattım.
Hepinize tekrardan merhaba gençler. Umarım hala keyifler yerindedir ve enerjiniz yüksektir. Çünkü daha çalışmaya devam edeceğiz. Ben şimdi gelişim psikolojisinde çalışmam gereken yere kadar çalıştım. Nereye geldim? İşlem öncesi dönemde bıraktım açıkçası çalışmayı. Çünkü iki buçuk saat kadar çalıştım. iki saat yirmi yedi dakika çalıştım daha doğrusu. iki saat yirmi yedi dakika boyunca hani gelişim psikolojisinde çalıştım ve dersten sıkılmamak için şimdi bir değişiklik yapacağız ve program geliştirmeye çalışacağız. Yine Piaget'e çarşamba günü devam ederiz. Yarın çünkü öğrenme psikolojisinde çalışacağız. Evet gençler, ben bu derste çalışırken ne öğrendim biliyor musunuz? Şimdi ben e, sözel bölümdeydim lisede ve psikoloji dersi aldım. Orada gördüm Piaget amcamda ben eksik konular görmüşüm. Yani konunun tamamını gördüm ama detayını görmemiştim. Detayı öğrendim şimdi. Yani işlem öncesi dönem kendi içerisinde iki alt dönem ayrılıyor. Duysal motor döneminde kendi içerisinde altı alt dönem ayrılıyor. Ben bunu gördüm ve çok büyük hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü hani bildiğimi zannediyordum. Meğer bilmediğim daha çok fazla dönem varmış. Neyse, üzülmek yok. Yola tam gaz devam edeceğiz. İşte dediğim gibi şu anda biz sayfa yüz yirmi sekiz işlem öncesi döneme geldim. Şöyle göstereyim. Bir, e, birazdan da Program geliştirmeye çalışacağız. Hava o kadar sıcak ki. Uykum geliyor ama uykum yok. Çok saçma bir haldeyim. Neyse. Ben şimdi gideyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim. Sonra da tam gaz program geliştirmeyle yola devam edelim gençler. Şimdi kapatıyorum. Hoşçakalın. Hepinize tekrardan merhaba gençler. Ay ışık çok kötü geliyor. Neyse, küçük bir ortam değişikliği yapıyorum. Ve kendi odama geldim. Biraz önce mutfakta çalışıyorduk. Malumunuz, siz gerçi bilmiyordunuz da benim güzel mi güzel, sarı mı sarı kelleli bir kuşum var. Şöyle göstereyim. Ve kendisi gerçekten çok fazla öttü. Kendi odamda çalışamıyorum. Çünkü öyle güzel ötüyor ki benim güzel kuşum. Çok güzel ötüyor ama sesi benim sesimi perdeliyor. Şu an bile yapıyor. Canına yandım. Canım kuşum benim, minik meleğim. Şimdi